Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmen günü kutlu olsun.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmen günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım öğretmenim, birçok şey öğrettin. Yaramazlıklarımı sabrettin, hatalarımı düzelttin. Benim canım öğretmenim, seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, ben çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizi çok özledim. Bir de arkadaşlarımı da çok özledim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öpücüklere boğuyorum.
Öğretmenim, öğretmenim, sevgili öğretmenim. Okumayı ve yazmayı, çalışınca başarmayı, vatanı ve bayrağı sev. Düşünerek konuşmayı, düşenleri kaldırmayı sen öğrettin.
Öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim. Benim canım öğretmenim. Güzel hayaller kurmayı, beraberce oynamayı, dostluğu, arkadaşlığı sev. Hayvanları korumayı, daima dürüst olmayı sen öğrettin öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim. Sevgili öğretmenim. Teşekkürler öğretmenim. Benim canım öğretmenim.